Eğer bu köpekleri gördüysen hemen uzaklaşmalı ve güvenlik güçlerine haber vermelisin. Ve eğer ilahi güçlere ve Yaradan Allah'a inanıyorsan önce bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Çünkü birazdan izleyeceklerin sıradan değil. Bu videoda sadece saldırgan köpekler yok. Oyun oynamayı seven masumlar, evlerinin bahçesinde yemek yiyen insanları şaşırtanlar ve evet, suyun üzerinde koşan sevimli bir kahraman köpek bile var. Yanlış duymadın. Gerçekten suyun üstünde koştu ve gören herkes adeta dona kaldı. Çünkü o köpeğin gözlerinde insan gibi bakan tuhaf bir ifade vardı. O anlar kaydedildi ve kısa sürede internete yayıldı. Belki sen de bir gün böyle bir köpeğe sahip olabilirsin ama bu videonun başında gördüklerini asla yaşamak istemezsin. Bu yüzden uyarıyı dikkate al, paylaşmayı unutma. Çünkü bazen bir video hayat kurtarabilir.